Merhaba minik arkadaşım. Bugün seninle Zuzu adında tatlı bir kızın kalbinde saklı olan sevgi odasını keşfedeceğiz. Fakat senden ricam abone olup videoyu beğenebilir misin? Şimdiden teşekkür ediyorum. Aile sevgisinin ne kadar güçlü olduğunu gösteren sıcacık bir masal seni bekliyor. Hazırsan rahatça uzan, derin bir nefes al ve Zuzu'nun Sevgi Odası masalına birlikte adım atalım. Zuzu'nun Sevgi Odası. Zuzu 7 yaşına yeni girmiş, saçlarını iki minik tokayla toplayan sevimli bir kızdı. O sabah uyandığında içi biraz karışıktı. Mutfakta annesi kahvaltı hazırlıyordu. Zuzu sandalyeye oturup fısıltıyla "Anne, bugün içim biraz boş gibi," dedi. Annesi hemen yanına geldi. "Boş hissetmen kötü değil Zuzu. Bazen kalbimiz söylemek istedikleri için böyle yapar," dedi. Tam o sırada babası içeri girdi ve elinde küçük bir kalp şeklinde kutu vardı. "Güzel kızım, sanırım bu kutuyu açmanın zamanı geldi," dedi. Kutunun içinde rengarenk minik kağıtlar vardı. Annesi birini açtı. "Bu benim sana yazdığım sevgi notu. Zuzum, gülüşün evimizi ışık yapıyor." Zuzu kağıdı okuyunca gözleri parladı. İçinde sıcak bir duygu dolaştı. "Gerçekten böyle mi hissediyorsun anne?" diye sordu. Babası da bir kağıt uzattı. "Bu da benden. Ne olursa olsun senin yanında olacağım." Zuzu kağıtları avuçlarının arasında tuttu. Zuzu'nun yüzünde minik bir gülümseme belirdi. "Sanki kalbimde bir pencere açılıyor gibi," dedi heyecanla. Annesi Zuzu'yu kollarına aldı. "Kalbin yalnız değil Zuzu. Bizim sevgimiz hep içinde. Ne hissedersen hisset, kalbinde yerimiz var." Zuzu artık biliyordu. Ailesi ona sadece ev değil, içini ısıtan kocaman bir kalp bırakmıştı. O günden sonra kalbini boş değil, sevgiyle dolu bir yuva gibi hissetti. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere minik dostum. Masal defterime abone olmayı unutma. İyi geceler ve tatlı rüyalar.